Beş dakikadır. Evet. Bu şeytana kulluk ediyorsunuz. Böyle bu hayvanları yönetebilen. Yapma hemşire hanım. Evet, bu örnekleri eskiden tanıyoruz. Tekrar bu psikopat narsist yöntemine geçildi. Pencerenin önünde naralar. Namaz kılarken soksaydın ya oraya kedi köpekleri, opera yapsınlar beraber. Bu işlere ortaksınız.
Evet. Sabaha uyandık. Sırt ağrısıyla ve sandalyeye otur oturmaz kedinin ağrılarıyla, tuvalete otur oturmaz sinekle yanı başından vazgeçin bu işten be.
Evet be, namaz kılarken sürseydin yine oraya. Havlamalarla, ağrılarla çeteyi. Ne çekiniyorsun ki? Güç buradan belli. Ve devlet tiyatrosu. Belediye. Hala Beykoz'dan mı yönetiliyor? Oo. Adam şeydi, tiyatro Uygur. Anında fırladı. Pusuda bekler gibi. Daha geç çıksam daha geç fırlayacak. Ve peşinden kedi. Evet. Adam tiyatro işletiyordu be. Hep bel altı senaryolar. Ve çocukları devraldı. Devlet tiyatrosunda.
Neredesiniz şimdi kedicikler? Bu ne poşeti? Sümüklü böcek poşeti. Şimdi yok. Bütün gece dayattılar. Orada bir tane. Ne yapıyordun kıblemde karımı düşürüp ayağını kırdıran kara kedicik? Ha? Evet, oraya git. O kadar araştırıyoruz, araştırıyoruz, yayınlıyoruz. Bu şeylerin parazitlerini, zararlarını, sokaklardaki tehlikelerini ve yine gitsek camiye kimin hadisinden örnek alacaklar? Bunları kutsallaştıran, göğe çıkaran Hureyre ve Hazreti Ayşe. dokuz yaşında gelin. Başka hadis yok. Hep onları çıkaracaklar. Pit. Fitneye bak be. Siz Müslümansınız ha. Kandığınız şeye bakın. Bu şeylerin tehlikeleri, kanıtları bütün medyalarda artık. Gizli saklı bir şey kalmamış. Peygamberinizin ufak erkek çocuklarını katleden bu şeyler. Beni müthiş kabız, tuhaf bir dışkıyla kaldıran, sırt ağrısıyla kaldıran bu şeylerdir. Komşularınızı öldüren, kanser eden şeyler bu şeylerdir. Ve tüm yönetmeni buradan belli. Devlet tiyatrosu. Ne yani bu? O kadar kanıt, mikroskop altında araştırmalar, o kadar insan üzerinde deneyler, araştırmalar, gösterdiği şeyler bu hayvanların yaptığı. Bunlar sünnet size. Kimin için çift Hureyre ve, ve diğeri.
Öteki hadisçilerde var mı böyle? Kedi köpek hadisi. Sırf onların hadislerini ele alacaksınız. Vaazlarda, hutbelerde. Kusura bakmayın. Hangi yola saptığınız belli be ve hiç dönme niyetiniz yok. Şunu hatırlatayım, tek tanrılı din çıktığı zaman eski İran ansiklopedilerine bu. Çok eskilere onu kaldırdılar medyadan. Ne diyor o peygamber? Bu kedilerden biri dereye, göle işesin, on bin tane balık ölür diyor. Ve yaşadığım şeylerden doğrudur diyorum ben. Böyle olmalı. Oluyordur da. Bu şekilde insanlara da zarar veriyor. Bu sabah değişik eski yönteme başvurdular. Daha önce yaşadık. Çok gaza geldikleri zaman bu şeyleri yapıyordular. Hem kedilerle hem bu güç gösterisiyle. Bu güç gösterisi taşıtlarla geldiğimde vardı eve. Sonradan yayınladım. Bu kedilerin araları neden o yayınladım? We are, we are the bastards. Çünkü oldukları şey o. Hiçbiri babası kimdir diye emin olamaz. Bu şeylerle koşturanların. Sen baban kimdir emin misin? Ee, İblis. Hiç zannetmiyorum. Ee, Avanakamli dizisinden belli. Babası hiç uğramıyor. Yok çünkü. Ee, çakallarla yapmıştır. Aynı şeyler, aynı öyle. Narsizm özeli. Bu narsizm nasıl yayıldı? Besbelli be, aynı parazitten, aynı yere aynı yere. Diğerleri de turnikeye geriye, arabanın motoruna aynı aynı. Nereden yayılıyor belli. Sünnetinizden. Evet kedicik sıç, orada sıç be. Oradan insanlar geçer. Ağacın daha solmamış yaprakları var. Hepsini soldur.
Ve devlet tiyatrosu yeniden burada. Var mı lan tiyatro mu var? Bir araştırın bakalım biriniz. Bir tiyatro çalışsın. Hiç zannetmiyorum. Bu kadar be. Hiç bana bir şey anlatmayın. Biz Müslümanız falan filan diye. Müslüman olan araştırır. Temiz tut ayeti falan var. Ve hadisleri Peygamberimizin ağzından o sahte hadisler gibi değil. Temizlik akla da mantığa da uyuyor. Ona rağmen siz araştırmadan bunların parazitlerini, saldıkları hastalıkları doldur bunları camilerin kıblelerine, her yere, milletin bahçelerine, pencerelerinin önüne etsinler. Birilerinin yönetimiyle. Komşu katilisiniz, Müslüman falan değil. Böyle farkında olmadan Müslümanım zannederek sonra bu şeylerden mermer mezar taşı edinen bile öyle. Allah günahlarını bağışlasın ki hiç kendilerine zulmedenler sınıfına giriyorsunuz. Açık ve net. Her gün bize yapılan, her gece belli. Yediğimiz rahatsızlıklar, işkenceler, sümüklü böcekli parazitler, böyle kol kola el ele geziyor bunlar yapışık ikiz gibi. Bunu da iptal ettirsene. Fırtamını önüne geçersem eder. O yüzden kapatacağım birazdan.
Ne yaptın? O kalkacak mısın yoksa? Yapma be.
Sırtımı frekansla ağrıttıktan sonra. Başka biri mi var? Daha yaşlı, o ölebilir.
Niye kaldırdın lan onu oradan? Fırt. Amni. O bu da gidiyor. Doydu mu sıçma? Taylandlı. Kickboksçu mu bu da? Fırt avni.
Uygur'un derin devlet tiyatrosunu da kaldırsana lan. Bunlar yönetilmiyor diye sadece sabah uyanır uyanmaz.
Sırf penceremin önünde her zaman ya da balkonumuzun önünde olan
narsist örneği tekrar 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 naraları dinlesin videoda.
Tesadüfen onların boks ringi var pencerenin önünde. Seyirciler nerede?
Evet, sıra sende kedicik. Anasını satayım.
Su kabı kalmadı oradaki suyla. Sümüklü böcekleri döktükleri yerde, orada ilgilenecek, ağacı kuruttukları, öldürdükleri yerde. Evet, orası kedi cenneti. Çünkü boru var. Su borusu. Parazit yok. Orhan Seyfi Orhon tezgah.
O oradaki ot daha tatlı.
Bir şey biliyorum artık. Bu şeylerdir koronayı yayan be. Hiçbir şüphem yok.
Bunlardır. Ve bu millet Illuminati. Kendi analarıyla X hamsterlı olarak bir gecede sırtımı ağrı yapıştıran bu millettir be. Şimdi oradaki kuru otlardan yiyecek.
Kedicik, sen yenisin. Sen yeni yetişmesin. Beni tanımıyorsun. Yine de adresi biliyorum be. Ha? Yine de adresi biliyorsun. Git. Balkonu açık olarak her zaman nasıl yönetiyor belli. Hastanede gördüğüm gibi telefonla.
Düşünün yani en üst kattan. Kaç kattı o? İki, üç kattı galiba. İki kat, üç kat. Çıkıyordu pencereye. Açıyordu pencereyi. Yemek geldiği zaman. Basıyordu birkaç düğmeye telefonla. Ta aşağılardan koşarak peş peşe altı yedi tane yemekhanenin içine. Kaşın babam kaşın. Nasıl yönettikleri oradan belliydi.
Her sabah, her sabah, her sabah tekrarı yöneten besbelli. Diğer işlemlerinden de. Şimdi aynı şeyleri o tekrarlayabilir. Oraya gideyim, su at, odun at. Yine de biz suçluyuz. Narsist oldu apaçık.
Bizi ısırır köpek, telefon ederiz sabaha kadar gelmez, hiç gelmez. Bu bir gitsin su atarak beni taciz ediyor. Balkonumun sanki evimin önü değil. Anında telefon. on dakika geçmeden. Şikayet var. Biz şikayet ettik mi? Şikayet yok. Bekle. Hey, e, o yirmi sene fazla olan bu şeylerden apaçık sensin Illuminati kartı kaçakları. Neden işlem yapmıyorlar sana? Arkamdaki gölgeler mi? Aynı şekilde hareket eden. Hepsini yerleştirdim değil mi? Kanun kurumlarına, sağlık kurumlarına. Ve hiç dinlemeyen, hiç seyretmeyen, kör kalan bu şeyle diyor ki canınız cehenneme. Artık dualarım o oluyor zaten. Allah'ım yardım et, anlatamıyorum. Ve vuracaktır kafanıza. Bekleyin görün. Hey, kurt abi. Avni. Ananın bir dahaki pornosunun adresini gönder seyredelim be. Şey olarak olmasın, yanında çocuk filmi Toy Story sadece. Ufak çocuklarla seyretmek istiyorum. Veya köpeklerle. Vardır bir sürü.
Kedicik kurula kurula o yeri mi buldun? Parazit kaşınmak için. O yeri mi buldun? Kanalın, kablonun olduğu yeri. Hepsi gibi. Daha yeni yetişme yavrular gibi orayı buldun. Nasıl buldun lan orayı? Nasıl buldun orayı? Dur bakalım. Aa, telefon frekansıyla. Öyle bulmuş. Nasıl buluyor lan orayı hepsi? Hiç görmediğim daha önce hayvanları. Ben hayvanlara iyi davranmıyorum. Türkiye'nin bütün hayvanları gelip oraya kurulacak. Orada kaşınacak, parazitlerini silkeleyecek, beni çıkartmak için e, ne var göreyim diye. Bir sürü piçlik var göreyim diye.
Burada da aynı noktalarda narsist örneği ve kablomuz buradan geçiyor. Biraz bu pisliklerin düşürdüğü iğne ağaçları örtmüş. Bravo ulan, altı yedi kedi üst üste sıçmış. Piçlik yapmış. Ve buraya da aynı noktaya yapmışlar. Buraya da yığın. Buraya da yapmışlar. Pes yok. Evet, tam burnunun üstüne bu kabız karışımı. Tam burnunun üstüne ben kesin nişancı. Tam görmedin değil mi? Evet, kanlı tipi burada. Kanlı tipi. Ve bir yığın burada üst üste sıçmışlar be. Oo. Kabız karışımı burada aynı. Pislik kanlı şeyler. Kaç hayvan sıçmış lan buraya? Kazı kazı yenileri çıkıyor buradan da be. <laughs> Daha başka var mı lan balkonumun önünde? Illuminati kedi okkabazı. Senden de var mı lan? Olmaz olur mu be? <laughs> Başka var mı? Olmaz olur mu be? Evet, kullarımla koşturan binlerce bok saçan, hastalık, virüs, parazit, sinek saçan şeylerle devam et lan. Ne oldu lan rengine? Düğmeye mi basıldı? İki, dört, tam altı tane kedi. Evet, kapatınca düzeldi. Seyredin. Kaldiriye'nin yeni yetişme yavruları da orada. Tek bir tane kalmış.
Evet, bir tane orada altı tane eder. Evet, seni şeytanın kulu belediye. Uzak tutan bu hayvanları buradan. Neler yaptıkları belli. <laughs> Sizi domuzlar be. Kasıtla insanları katletmek için, hasta etmek için. Domuzsunuz be. Kurum olarak. Evet, bu semtin ve ilçenin belediyesi. Kime hizmet ettiğiniz belli be, kim size, kim kazandırıyor seçimi size belli. Seçimi kim kazandı? Fırtavni, biz. Hı. Nasıl? Yerleştirerek birkaç kurum bu telefonları engelleyen aletlerle sandığın dışında. Baştan beri belli be. Pis seri katiller, bu şeylere arka çıkan, can dostlar ambulansları falan filan, can dostlar kliniği köşkü, sarayı. Ama dur be. Dur bir iki söz edelim. Bu belediyeyi yönetebilen bina diken çoban soyadı Hureyre Özdemir'i. Su atma sakın. Su at. Kakadır diye X-hamster. Saklanma lan, çık ortaya. Vay anasını, topal bacağın o kadar yavaş değil. Nereye saklandın? Yılmaz Bey! Yılmaz Özdemir Bey! Ne haber? Hayırlı sabahlar.
Sağ ol Yusuf Bey, iyi yani.
Sen eskilerdensin. Ne var bu arazinin altında, ne var be? Neden bu kadar çaba var? Boklarla, parazitlerle, sineklerle insanları katletmek için. Kullarını yerleştirmek için dairelere. Ne var bu arazinin altında?
Vallahi ne bileyim, ne bileyim ben.
Hazine mi var? Cin mi var?
He?
Sen ne bilesin değil mi?
Ne bilemem ki Yusuf Bak bakmadım ki. Nasıl bileyim?
Ha.
Ben de
Eskisi gibi yirmi tane hayvan topla oradan. Ben yorgun argın gelirken polisten, belediyeden gönder teker teker sıçsınlar köşeye. Olur mu? Ee, buraya gel, ben sümüklü böcek temizlerken seni vuracağım falan diye tehdit et.
kim?
Sen videomdasın.
Yok ya. Başkası Yusuf.
Videoda varsın, videoda.
Yavrum bak, sen benim evladımsın.
Ay evladın kim, ne var bu arazinin dibinde her gün her gün bok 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 bok.
Ne bileyim ben Yusuf'cum ya. Bilemem. Bilsem sana söylerim. Söylemez miyim?
Kesin şu bokları. İşbirliği biliyoruz. Her gün her gün aynı noktalara. Narsist. Hiç mümkün değil yani altı yedi kedi üst üste sıçacak oraya. Hem bu şey niye açık orada be? Durmadan. Ha? Bu niye açık burada? Durmadan trafik mi var oraya? O kapı niye var orada?
Ha?
Niye açık bu kapı durmadan?
Ben bezdim. Bezdim. Kilit vuracağım, bir daha açmasın.
Vur, şey de vur.
Heh. Kapıya ben bezdim. Tamam, kapı kilit vuracağım.
Kaynak vur, kaynakla. Kedilere geçin, sıçın işareti. Sanki bilmiyoruz bütün bu şeyleri yaptıran kim? Yönetici olduğu zaman. Fuat Avni Orhon söyle Uygur'a çeksin lan derin devlet tiyatrosunu. O balkona oturur oturmaz yeni doksan edindik. Sarışın. Bunlar gibi sahte sarışın değil herhalde. Bravo lan. Balkonunda Deccal videosu yayınlayınca tırmanıp tepinen kedi. Şimdi bakın yani. Dökülen yapraklara bakın. Hep pisliklerin bu hayvanların olduğu yer. Bakın bakın bakın. Birkaç laf ettik Hureyre'ye. Bakın verdikleri zararı görün. Saldırdıkları yerlerde. Belediye buna ortak. Oraya dadanmaya başladılar. Orası da solacaktır.
Evet. Bu katliama belediye ortak. Belediyeyi bırak. Kanun ve diğer kurumlar.
Evet Özdemir Bey, tekrarlan toplanın orada. Balkonda ben pislik kaldırırken tümünüz Orhun'un veya kendi balkonunda tempo tutun. Dikkat et kalp krizi geçireceğim, dikkat et kalp krizi geçireceğim, dikkat et kalp krizi geçireceğim diye eskisi gibi.
Neden çekiniyorsunuz ki? Gücünüz belli. Belediye arkanızda.